Hayırlı Ramazanlar dedeciğim. Bugün sizlerle birlikte şunu göstereceğim ilk. Sonra hemen bakın. Şöyle bir kolye var.
Benim de var.
Evet, Ela'nın da var.
Dur, nerede ya?
Abla Ankara gitmiş.
<laughs> Bir dakika, arkam gitti.
Allah Allah. Niye gelmiyor?
Gelmiyor.
Benimki sarı.
Heh, geldi.
Onunki mavi. Vacila.
Ne işe yarıyor bunlar?
Bunlar bak mesela şimdi dedeciğim bunları çıkartıyoruz. Bak şimdi. Bak bunları bunları böyle doktordan Elif bana getirdi.
Elif baş... Heh.
Biri benim, biri Ela'nın.
Şöyle. Bakın şimdi bak bunun böyle kapağı var. Şöyle.
Tamam.
Şu kapağını açın mesela.
Ha, pıt diye açılıyor.
Benim de.
Ama belki biraz zor açılıyor. Benim tırnağım yok şu an çünkü tırnak kesti.
Peki başka bir şey söylemek istiyor musunuz? Bu, bu kıyafetleri neden giydiniz bugün?
Heh, dur bir dakika açıyorum.
Çünkü bugün ay unuttum.
Neyse gezmeye gidiyoruz diyelim.
Gezmeye gidiyoruz bugün. Parka gidiyoruz. Bir tane düğün var.
Heh, şimdi açıyoruz.
Be, be, benimki de açıldı.
Pıt diye açıldı. İçi boş.
Pıt.
Ama benimki şimdi nasıl biliyor musun?
Şu an bu içine kolyeyi böyle saplıyoruz bunu. Bu, bu böyle.
Şöyle. Neyse içini açıyoruz.
Artık kapatıyorum videoyu.
İpi bir... Bakın bu ip, ip şunun kapağını açıyorsunuz ya.
Hayır, hayır, hayır baba. Baba. Hayır.
Bunun böyle kapağını açıyorsunuz dedeciğim. Bu, bu ipi bunun içine koyuyorsunuz. Ee, saklama oluyor. İlk geldiğimde böyleydi. Ben de Allah Allah bu böyle iğrenç bir şey diye düşünmüştüm. Kolyeymiş. İçine bir açtım şaşırdım kaldım. Hadi öpüyorum. Hayırlı Ram Ramazanlar.
Hayır, hayır, hayırlı Ramazanlar. Görüşürüz.
Baba, baba,
Bay bay.
Görüşürüz.
babaannemi de dedemi de aldı.
Tamam.
<laughs>